Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arap tava tarifiyle geldim. Ayrıntılara geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bütün malzemelerimiz hazırsa başlayalım. Borcamımızın bir kenarına önceden ince ince doğradığımız patateslerimizi ekleyelim. 500 gram kıymamızı aktaralım. Yine önceden doğradığımız biber ve soğanlarımızı da ekleyelim. Bir adet domatesimizi de ekledikten sonra baharatlarına geçelim. Boşta kalan kısma 1 yemek kaşığı salça, kimyon, kekik, sarımsak, tuz, Pul biber ve son olarak da karabiberimizi ekledikten sonra üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı suyumuzu ekleyip baharatları bir karıştıralım. Baharatlarla diğer bütün malzemeler tamamen karışana kadar yoğurup borcamımıza güzelce yayalım. Evet, Arap tavamız fırına girmek için hazır hanımlar. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 45 dakika pişirelim. Benim yemeğim sunum için hazır, hazır hanımlar. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.